Elitlig 8. Sezon Playoff grup maçlarından herkese iyi akşamlar. Craft Teknik ekibi Speedy FK karşısına 4-3 üstün geldi. Craft Teknik'ten Gökhan bizlerle söz onda.
İyi akşamlar. İki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Bol mücadele, bol pozisyonlu bir karşılaşmaydı. Tabii playoff'larda favori takım yok. Çünkü buraya kadar geldiysen hani sen de favorisindir. Buradaki bütün takımlar iyi, bütün takımlar kaliteli. Tabii biz de bireysel olarak daha kaliteli olduğumuzu düşünüyorum. Sezon başından beri bunu söylüyorum. Bugün de kazandık, mutluyuz. Geriye düşmemize rağmen iyi reaksiyon gösterdik. Takım oyununu bozmadık. Mücadelemize devam ettirdik. Tabii böyle olunca da geri dönüp maçı kazanmasını bildik. Her maçın böyle geçmesini ümit ediyoruz. Böyle zevkli, böyle bol pozisyonlu, fair play çerçevesi içerisinde geçmesini istiyoruz. Bugün de kazandık. Gruplardan tahminimce çıktığımızı garantiliyoruz herhalde maç sonucunda. Yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz. Yolun sonu şampiyonluk diyelim. İnşallah şampiyon olup da bu sezonki verdiğimiz emeklerimizin, verdiğimiz mücadelenin karşılığını almış oluruz. Tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki maçlarda kazanıp bu mücadeleyi şampiyonlukta sonlandırmak istiyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.